Yine Aselsan aslında benim beğendiğim hisselerden bir tanesi ama bayağı uzun süredir, yani hatta şu zamandan beri nerede 19 Şubat olması lazım. Evet, tabii. 63 liraydı. Hala benzer fiyatlarda duruyor. Yani Şubat'ın sonlarında geldiği o primle, hızlı primlenerek geldiği noktada kalmaya devam ediyor. Mesela burada mesela bir hareket gelebilir. Yani aslında söylemeye çalıştığım şey oydu. Yani son dönemde hızlı aksiyon alınan hisseler, özellikle son 4-5 ayda ciddi primlenmiş hisseler yerine daha böyle marj bırakma potansiyeli olan hisseleri takip edeceğim bist30 tarafında. Mesela Aselsan onlardan bir tanesi olacak. Bu tarafta bir alıcı aktivitesi en azından endeks dengelenmesi için görülebilir mi diye izleyeceğiz.